Hiçbir zaman geri adım atmıyor ama her seferinde de vurguluyor C H P cephesi. Yargılanmasınlar demiyoruz ama tutuklu yargılanmasınlar ve yargılamalar da canlı yayınlansın. Hemen şurayı da bir derli toplu görelim, sonra Şule'nin yorumunu merak ediyorum iddianame ile ilgili. Deliller nerede? Pencere gazetesinin manşeti. İ B B iddianamesinin bomboş olduğunu söyleyen C H P lideri Özel, tanık beyanıyla tutuklu yok diyen Başsavcı Gürlek'e açık açık sordu. Bakın teker teker e, yok diyerek sıraladı. beş yüz altmış milyar liralık yolsuzluk var dediniz. Nerede? Hani delegelere bin iki yüz cep telefonu dağıtılmıştı, birini buldunuz mu? Pandemide bin üç yüz seksen sekiz konser fahiş fiyatla gerçekleştirildi dediniz. İddianamede yok. İmamoğlu'nun lüks araçları nerede? Kiptaş'tan delegelere ucuza daire verildi dediniz. Biri bile iddianamede yok. Günlerce para dolu valizler dediniz. İddianamede jammer var, para yok, yalancısınız diyor. Bunlar tabii ilk etapta dikkati çekenler. Ee, ilk etapta daha öncesinde çok konuşulduğu için hemen buna ne demişler diye bakılanlar. Ne diyorsun, nasıl karşıladın iddianameyi?
Bir defa e, yani Ezgi, şunu koymamız lazım. Tamamını okudum diyen gerçekten doğruyu e, söylemiyordur.
İmkansız.
Yani birkaç gün içerisinde yirmiden fazla kitap okumakla eşdeğer. Bunu yapabilen var mıdır? Üstelik de bir roman değil, her şeyi not almanız, altını çizmeniz gerekiyor.
Uzun cümleler, hukuki terimler.
Ama tabii o uzun cümleler, o uzun dört bin sayfalar, işte yüz otuz iki ayrı suçlar, bunların dört yüz iki e, kişinin olması içerisinde dosyayı bir yere mi taşıyor? Hayır. Keşke o dosya öyle olduğunda biz hukuk güvenliğini konuşmak zorunda kalmasaydık. Ve bir not daha anlatmadan iddianameye ilişkin yorumumu. Bugün e, ekranlarda biz çok siyasi dava gördük, değil mi? dört yüz yıllar, beş yüz yıllar, altı yüz yıllar örgütün kasası olarak ilan edilenler, e, o uğurda canını kaybedenler, e, hayatına son verenler, o davalara bir nebze ışık olmak, olmak için. Bunların tamamını gördüğümüzde o gün ekranlarda o insanları bir anda suçlu ilan edenler bugün aynı şekilde e, ekrana çıkıp aynı alkışı tutarak aynı şekilde suçlu ilan ediyorlar. Aynı şekilde hedef gösteriyorlar. Nasıl yanıldıklarını, tarihin nasıl aktığını zaman gösterdi. O nedenle tarihin haklı ve doğru yerinde korkmadan e, olabilmek ve soru sorabilmek çok önemli.
Durabilmek.
Biz kimsenin kefili değiliz. Siyasetçileri aklamak gibi bir derdimiz yok.
Ne münasebet.
Ama ortada bir iddianame var ve iddianame bize şunu söylüyor. Deliller nerede diye soruyor ya, onunla yapalım. Şimdi bize şu iddianame şunu anlatıyor. Diyor ki Ekrem İmamoğlu suç örgütü var. Ekrem İmamoğlu diyor iki bin on dört yılında bu suç örgütü faaliyetlerini başlamış, iki bin on beş yılında ilk faaliyetleriyle Beylikdüzü Belediye Başkanı olunca yapmış. Örgütün diyor bir sistemi var.
Bu sistem diyor kendisine bir fon yaratmaya çalışıyor. Bir para havuzu var. Bu havuz nasıl oluşturulmuş? Rantla oluşturulmuş. Birine ihale verecekler. Sana ben bu ihaleyi veririm. Sana ben bu imar iznini veririm. Ama bana şu kadar para vereceksin. Ve her ihale, her e, bu imar, her yapılan olayda yüzde on, yüzde on beş gibi bir pay bu havuza aktarıldığı söyleniyor.
Demişler.
Ben şimdi o önce iddiaları <clears throat> söylüyorum.
İddia ediliyor.
Bir fonun oluşturulduğu, buraya yüzde onu, yüzde on beşin aktarıldığını anlatıyor bu iddianame. Bununla kalmıyor. Diyor ki Ekrem İmamoğlu suç örgütünün diyor temeldeki iki niyeti var. Biri diyor buradaki herkesin hepsinin şahsında hepsinin zenginleşmesi. İkinci niyeti de diyor buradaki bu zenginleşmeyle beraber bir taraftan da e, siyasete, siyasetin finansmanını sağlamak. Ne yapmış peki Ekrem İmamoğlu bu e, geliri elde ederken, yani bu havuzu oluştururken? Bir, C H P'yi ele geçirmiş.
Hı hı.
İki, büyük suç, Cumhurbaşkanı olmak istemiş, adayı olmak istemiş ve o yolda da hamlelerini gerçekleştirmiş.
Aday olmak, aday olmuş tabii.
Cumhurbaşkanı da olsaymış eğer e, bu suç örgütü Türkiye'yi ele geçirmiş, Türkiye'yi sarmalamış olacakmış. Şimdi bir fon yaratıldığından söyleniyor değil mi? Bir cinayet varsa ortada cesedi sorarsın Ezgi. Şimdi haliyle burada da şunu soruyorsun.
Silahı sorarsın.
Bu fon nerede?
Para nerede?
Yani e, birinin hesabına mı gitmiş, bir banka hesabında mı? Çok büyük bir paradan söz ediyoruz. yüz altmış milyardan söz ediyoruz. Sadece yüz altmış milyar değil tabii, yirmi dört milyon dolar var, bazı taşınmazlar var. Biliyorsun bu da beş yüz altmış milyar olarak çıkmıştı ve buraya indi daha sonra.
Milyar diye çıkmıştı.
Peki bu para nerede? Şimdi diyor ki o zaman da bize savcılık haliyle bu sorunun geleceğini de görerek ve bilerek, öngörerek. E, bu örgüt diyor çok gizli bir örgüt. Bütün diyor hamlelerini çok gizli yapmış. E, bu operasyonun da geleceğini bilmiş, görmüş. O yüzden de yok etmiş. Nereye yok etmiş? Yani Türkiye'nin dört bir tarafını kazarak mı o parayı bulacaksınız ya da yurt dışına mı gönderilmiş bu para? Ne olmuş? Şimdi Ezgi, iddianamenin daha tamamını okumadım ama ek klasörler de gelecek biliyorsun.
Gelecek.
Elbette belki hepimizin e, siyasetin finansmanını konuştuğumuzda eleştirdiğimiz yerler olacak. Bunu bütün belediyeler açısından oturalım konuşalım.
Kesinlikle.
Ama şu arka planı unutup bu iddianameye başka bir gözle bakarsak buradaki siyaset mühendisliğini göremeyiz. Hatırlayalım, otuz bir Mart seçimlerinde iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu seçimi kazandığında herkes hatırlasın, neredeyse tek tek kapı çalınarak bu ülkede sahte seçmen arandı. Yetmedi, bir dönem cemaat dedikleri, daha sonra FETÖ dedikleri o sandık başkanlarına dediler ki bunlar FETÖ'cü.
Bu da tutmadı, olmadı. Seçim kazanıldı. Bu defa önce zarfı saymadılar. Ya A K P'ye olan oylar tamam da Ekrem İmamoğlu'nun seçildiği oyu kabul etmiyoruz. Olmadı. Dediler ki bir şey yapalım, siyasi yasak getirelim. Hakimi bile ne dedi? Ya ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam.
Ki sürüldü sonra.
Sürüldü Samsun'a.
Aynen.
Bunu gördük. Bu tutmadı, diploması iptal edildi. Bu tutmadı. Elimizde dediler bir casusluk soruşturması var. Casus ilan edelim. Aslında yurt dışı desteğiyle İstanbul seçimleri kazanıldı. Şimdi geldiğimiz yerde bu iddianame var. Ortada bir siyasi mühendisliği e, görmezsek bu iddianameyi de eksik okumuş oluruz. Türkiye'nin yakın tarihinde şu an iddianamede aslında C H P'ye ilişkin de çok şey söylüyor.
Hı hı.
Bunu da yanlış görürüz.
Ee, gerçekten e, işin içine bir de ailelerin karıştırılmış olması, işin içinde e, daha önceden ak denilenin kara denilecek şekilde değerlendirilmiş olması kafa karıştırıyor. Ee, bir de tabii ki Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir ahtapot suçlaması vardı. Bu ahtapot meselesinin de dile gelmiş olması, iddianamede kullanılıyor olması çok konuşuldu. Tabii dün itibariyle
Bir defa siyaset yapmak e, suç olarak adlandırılıyor artık e, Ezgi.
hı hı.
Bunu görmek lazım. Yani siyaset yapmak, bu e, işe girişmek suç. Bak iddianameden şu notu almıştım sen de okumak için. Diyor ki ya o kadar <laughs> enteresan bir şey ki ne olur kime hangi partiye oy verildiğinin hiçbir önemi yok yani o gözle okumak lazım. Şüphelinin Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemde tohumlarını attığı ve hem kurup hem kurup hem yönetmiş olduğu sistem olarak tabir edilen çıkar amaçlı suç örgütünden elde edilen maddi kazancın olası Cumhurbaşkanlığı makamıyla çok daha fazlasına ulaşabilmesi, yani rüşvet, usulsüzlük, yolsuzluk çarkının daha öncesinde yönettiği belediyelerden ötesine geçilerek ülke genelinde yayılmasının hedeflendi. Yani diyor ki Ekrem İmamoğlu diyor eğer Cumhurbaşkanı olursa çok büyük suçlar işleyecek. Yani büyük bir niyet okuma, daha o koltuğa oturulmadan büyük bir niyet okuma. O zaman şu ilan edilebilir e, Ezgi. Densin ki herkes seçime girebilir. Bunda sıkıntı yok. Siz de girebilirsiniz. Ama siz iktidar olmak gibi bir hayal kuramazsınız. Siz Cumhurbaşkanı olmak gibi bir hayal kuramazsınız. Siz muhalefet de olabilirsiniz ama kontrollü muhalefet olmak durumundasınız. Tüm bunları muhalefetin o kontrolünden, evet muhalefetin o kontrollü hattından çıktığında siz aslında iktidarı hedeflediğinizde, iktidar hayali kurduğunuzda karşınıza topyekün böyle bir kavga haliyle geliyorsunuz.
Ankara sınırları içerisinde
Ve burada bitmeyecek. Bilmiyorum başka haberler var mı, devam edeyim mi ama çünkü C H P'nin kapatılıp kapatılmamasının tartışıldığı bir dönemi işaret ediyor şu an iddianame.
var, var. Yani önce şeyi konuşalım istiyorum. Sonra oraya da gelmek niyetindeyim. Hatta Ahmet Özer'in tahliyesini de birlikte konuşalım isterim.
Evet.
Sonra C H P'nin kapatılması meselesini de konuşalım.
Ee, böyle hani bazı sembolleşmiş tabirler dikkat çekti ya. Bir de en çok dikkati çekenlerden biri de iddianamede bazı ibarelerin yoruma dayalı olması. Yani e, iddia makamının yorum yapması. Çünkü iddia makamı aslında delillendirmek için bir iddianame yazar. İddiam budur, delili de budur. Mesela der ki ben dün bu örneği verdim. Bu fincan beyazdır. Bu kişi bu fincanın içine şu yasaklı maddeyi koymuştur. Karşı taraf savunur, der ki yok hayır kahve koymuştum.
Hı hı.
İşte kahve soğuktur, sıcaktır. Böyle devam eder. Yani bir delil olur, ortada bir bardak olur. İçinde ne olduğunu anlayabileceğimiz, dibinde telve var mı yok mu araştırabileceğimiz bir şeyler olur yani. Ama daha çok mesela <laughs> mesela şimdi dolayısıyla böyle hani bazı tabirler ve bazı yorumlar biraz dikkat çekti.
Çünkü fal bakmıyordur değil mi? Hı, bu, bu hukuk metnidir.
Özellikle bu ahtapotun kolları şeklinde her yere uzanmış vaziyette sözleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan duymaya çok alışık olduğumuz sözler olunca iddianamenin içinde de karşımıza çıktı. E, tabii muhalefet cephesinde de özellikle böyle e, klasikleşmiş kelimelerin tekrar ediliyor olması e, zaten meselenin tamamen yorumdan ibaret olduğu şeklinde değerlendirildi.
Erdoğan da suçüstü yakalandı. Ahtapot olduğunu, kolları olduğunu söylüyor.
Belediyeleri ahtapot gibi saran suç örgütünün kollarının nerelere uzandığı deşifre olacak.
Şimdi o ahtapotu iddianameye yazmışlar.
İddianameye konu teşkil eden örgütün tıpkı bir ahtapotun kolları gibi İ B B'ye bağlı iştiraklere ilişkin olarak işleyişi hakkında bilgi vermek gerekirse.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İmamoğlu'na yönelik ahtapot benzetmesini başsavcılık aynı ifadelerle İ B B iddianamesine yazdı. Özgür Özel, iddianamenin siyasi olduğunun kanıtlarından birisi dedi.
Ya Akın Gürlek gidiyor Erdoğan'a efendim ahtapot diyebilirsiniz diyor, o diyor. Ya da Erdoğan Akın Gürlek'e bir ahtapot tarif ediyor, böyle bir şey yaparsan iyi olur diyor. İkisi de birbirinden sorumlu.
Ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ahtapotun kolları suçlamasını ilk kez otuz Mart'ta İmamoğlu tutuklandıktan bir hafta sonra dillendirmişti. Sonrasında da defalarca o ifadeyi kullandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da İ B B iddianamesinde dört yerde ahtapotun kolları gibi ifadesini geçirdi.
Baştan aşağıya iddianame kendini ihbar eden, talimatla yazıldığını gösteren ve bunun altını doldurmaya çalışırken eline yüzüne bulaştıran bir evraktan ibarettir.
Balya balya, bavul bavul paralar bir yerlerden geliyor.
Soruşturma sürerken İmamoğlu'nun toplantı için gittiği otelin güvenlik kamera kayıtları sızdırılmış, koruma ekibinin elindeki valizlerde para olduğu iddiası ortaya atılmıştı. C H P para değil jammer diyerek yalanladı. Aylar sonra hazırlanan İ B B iddianamesinde de savcı bavullarda para olmadığını, sinyal kesici olduğunu yazdı.
Utanmazlar, Allah'tan korkmazlar. Her gece boyunca sabahlara kadar valiz valiz para taşıdı korumalar, devletin polisi dediniz. Madem ki Cemur çıktı, şimdi çıkıp bir özür dileyecekler mi görelim bakalım. Şu kadar Vicdan, şu kadar insaf, şu kadar masumiyet karinesine saygı varsa yok yolsuzluk, yok hırsızlık, hepsinin kuru iftira olduğu, hiçbirinin ispatlanamadığı ortaya çıktı. Arkadaşlarımızın tamamının tutuksuz yargılanması gerekmektedir.
C H P lideri iddianamede tek bir kanıt yok diyerek tutuksuz yargılama ve duruşmaların canlı yayınlanması çağrısını yineledi.
Duruşmalar canlı yayınlansın ve mümkünse e, iddianame karşısında e, partililer tutuksuz yargılansın diyor. Cumhuriyet Halk Partisi her fırsatta en başa bunu koyuyor zaten. E, ne diyorsun tartışmalara ve yorumlara?
<laughs> Ya e, o kadar üzücü ki bunların tamamı. Çünkü yeni bir dönemi e, açmış oluyorlar şu anda e, Ezgi. E, bence bu daha üzücü tarafı, iddianameyle beraber daha üzücü tarafı şu. İddianame bize bir taraftan da şunu söylüyor çünkü. Ya milyonlarca insanın seçtiği siz belediye başkanı bir taraftan örgüt lideri olarak altını çize çize söylüyorsunuz. Bu kişi örgüt lideri ve bu örgüt lideri ne suçlar işlemiş bak. C H P'yi ele geçirmiş. C H P'nin olağan kurultayında demiş ki Özgür Özel aday olacak. Ee, Özgür Özel'i de seçtiren benim çünkü diğerinde o söylediğim e, fondan elde ettiği gelirle tüm bunları yapmış. C H P'yi de bu anlamda ele geçirmiş. C H P'nin bütün Merkez Yürütme Kurulu, C H P'de karar alacak kadroları da bu örgüt lideri e, belirlemiş. Bu örgüt lideri sadece bunu yapmamış. Yerel seçimlerde kimin aday olacağını da belirlemiş. Bak bunları söylerken tamamında örgüt lideri, örgüt lideri, örgüt lideri diyor. Bunu derken çünkü şuraya taşımaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bir örgüt lideri tarafından ele geçirilmiş bir örgütün uzantısıdır. Biz bugünden sonra bunu konuşmaya başlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi bir örgüt liderinin ele geçirdiği bir örgüt uzantısıdır. Yani illegal bir yapıdır. Aslında Yargıtay'a bilgilendirme notunda giden şeyde de bunu görüyoruz. Kendisi yapamayacak, ben yapamam, yetkim de yok ama burada örgüt tarafından ele geçirilmiş bir parti vardır e, deniyor. Sadece bununla da kalmayacak bu ahtapot dediğimiz şey, ahtapot olarak e, adlandırılıyor ya. Şimdi bazı belediye başkanları tutuklu değil mi? Ama biz iddianamede şimdi farklı belediyeleri de görüyoruz.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu tarafından belirlendiği, ona yakın olduğu söylenen. Bu demek oluyor ki bir, Butlan davası ortadan kalkmışken Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatma davasıyla bir kez daha karşı karşıya kalabiliriz. Belki seçim sürecine giden dönemde hazine yardımı kesilecek ya da kapatmayı konuşacağız. Bir diğer hamlesinde de başka C H P'li belediyelere operasyonun yapılabileceğini sinyalini veriyor. Çok açık bir şekilde.
Hmm.
Yani çünkü o belediyelere de şimdi isim vermeyeceğim ama e, İki belediyeyi özellikle sayarak, bunlar Anadolu yakasında o belediyeleri sayarak aslında oraya da sürecin gittiğini, yani bizim önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'ne devam eden yerel seçimlerde kazanmış belediyelerin bir kez daha seçimle değil aslında yargı sopasıyla alındığı, belki de o belediye başkanlarını cezaevinde görmemizle sonuçlanacak ama yıllarca sürecek bir davanın, üstelik de ana dosyanın açık kalacağı bir süreçle karşı karşıya kalacağız.
Yani C H P'nin kapatma mevzusu da e, raftan inecek, mutlak butlan şeklinde değil de başka bir şekilde tekrar karşımıza çıkacak. Zaten bu da görünüyor ufukta. Dolayısıyla buna yönelik tepkiler de geliyor aslına bakarsan peşin peşin, daha bu mesele gerçekleşmeden, her ne kadar inkar ediyor olsa da iddia makamı böyle bir niyetimiz, böyle bir sözümüz, böyle bir söylemimiz yok diyorlar. Ama hukukçular işin gideceği yeri baştan söylüyorlar.